Ee, Wrocław şehrinde bulunan Polonya Türk Dil ve Kültür Derneğimizin sizler için hazırlamış olduğu e, şimdiki zaman e, derslerimizden merhabalar arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, kısa bir bilgi vererek dersimize başlamak isteriz. E, maalesef Polonya'da kullanılan lehçe dilinin e, en zor zamanlarından birisi, daha doğrusu en zor zamanı, e, zaman ifadesi şimdiki zaman arkadaşlar. Neden böyle bir ifadeyle sizi huzursuz ediyoruz e, diye düşüneceksiniz. E, şimdiki zaman ifadesini gerçekleştirmek için, kurmak için arkadaşlar, fiillerimiz maalesef sonundaki eklere göre dört değişik şekilde, şekilde e, değişime uğrarlar. Yani bunun örneklerinden bir tanesi tabii ki bu derslerimizi çok çok uzun tutup kafanızı karıştırmamak ve e, en etkili şekilde size şimdiki zamanda nasıl cümle kurulacağını göstermek adına e, dört ayrı videomuz olacak. Lütfen bütün videoları ayrı ayrı e, takip edip ona göre uygulamalarınızı yapabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa tabii ki videomuzun altına e, sorunuzu sorabilirsiniz ya da Türk Dil ve Kültür Derneği, Polonya Türk Dil ve Kültür Derneği'ni Facebook'ta bulup bize direkt sorularınızı yönetebilirsiniz, yöneltebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle temel olaraktan ilave etmemiz gereken bilgi, lehçemiz istisnai, istisnası bol olan dillerden birisidir e, diye ilk dersimizde söylemiştik. Maalesef arkadaşlar e, düzenli ve düzensiz fiiller mevcut lehçede. Düzensiz fiillere örnek olarak ekranımızda gördüğünüz być ve mieć fiilleri, yani olmak ve sahip olmak, bir şeye sahip olmak fiilleri e, her zamanda kendi kafasına göre değişirler arkadaşlar. Gördüğümüz gibi grać fiili, yani oynamak fiili e, arkadaşlar A ve üzeri virgüllü Ç, C ile biter, Ç diye okunur. Grać. Gördüğümüz gibi bu durumda düzenli fiillerin hepsi sağ tarafta tak samo ifadesinin altında bulunan bütün fiiller arkadaşlar aynı şekilde değişirler. Yani şöyle bir bakıyoruz. Ya ifadesi ne demekti? Ben demek. A ve Ç ifadesi harfleri düşüyor arkadaşlar. Her zaman arkadaşlar ben dediğimizde, daha doğrusu ben ile başlayıp bir cümle kurarken grać fiili noktasında A Ç'miz düşüyor. Onun yerine A ve M harfleri geliyor. Bu ben oynuyorum şeklinde e, if fiilin değişime uğraması anlamına gelir. Sen grasz, yani gördüğümüz gibi sabit ekimiz A, S, Z harfleri. On, ona, ono, yani erkek o, bayan o ve niyeki dediğimiz üçüncü cinsiyeti belli olmayan o da gra oluyor. Bu durumda ekrana baktığımızda ne oluyor? A, Ç harfleri düşüyor, yerine A geliyor şeklinde hatırlarsanız e, sizin için daha mantıklı olur. Çünkü işin içine düzensiz fiiller girdiği zaman bu kural bu şekilde yüzde doksan beş oranında işlemesine rağmen yüzde beş sizi çok şaşırtabilir. Biz noktasında m gramy biz oynuyoruz şeklinde A, M ve Y harfleri geliyor. V yani siz ifadesinde gra, Ç, A, C, E, C, I, E geliyor. Oni, one, oni erkek iki kişi ya da bir erkek bir bayan ya da daha fazla kişinin bir araya gelmesinde neydi? Erkek, sadece erkek ya da erkek bayan karışık gruplar oni, sadece bayanlar ise one ile ifade edilir arkadaşlar. Bu durumda da gördüğümüz gibi sabit ekimiz, tekrardan altını çizerekten söylemek isterim, yüzde doksan beş doksan altı oranında bu şekilde işler. Ja gram, ben oynuyorum. Ty grasz, sen oynuyorsun. On, ona, ono, pan, beyefendi, pani, hanımefendi, üçüncü tekil şahıs olaraktan e, gördüğünüz gibi yine aynı şekilde gra oynuyor. My gramy, biz oynuyoruz. Wy gracie, siz oynuyorsunuz. Oni grają, erkekler oynuyor. Oni grają, erkekler ve bayanlar oynuyor. One grają ise arkadaşlar sadece bayanlar oynuyor anlamına gelir. Şimdi şuradan e, rastgele bir fiil seçelim. Oglądać. Ondan sonraki e, ifadelerin çekimini uygulama noktasında yaparsanız tabii ki sizin için çok büyük artı olacak ve e, alışkanlık edinmiş olursunuz. Oglądać fiili arkadaşlar. Ekranımızda gördüğümüz kural neydi? A ve Ç harflerimiz kayboluyor. Birinci tekil şahısta oglądam, oglądać fiilinin anlamı izlemek, seyretmek demektir arkadaşlar. Bu direkt ben izliyorum anlamına gelir arkadaşlar. Bu noktada Türkçe dilimize arkadaşlar çok benzemekte. Ben yapıyorum.
dediğimizde yor ekini ekliyoruz ve şahıs ekini ekliyoruz. Doğru mudur? Burada da arkadaşlar oglądać eklediğimiz iki harfimiz bize hem şahısı hem de şimdiki zaman ifadesini verir. Oglądać yazalım gene. Oglądać. Sen izliyorsun da nasıl yapacağız? Ekranımıza T ifadesinin karşısına bakarsınız. Oglądasz. Sen izliyorsun anlamına gelecektir arkadaşlar. Yine temelden devam edelim. Oglądać fiili üçüncü tekil şahıs Ahmet izliyor dediğimizde ne olacak arkadaşlar? İkisini de silip sadece A harfini koyalım. Ogląda yani izliyor. Buraya arkadaşlar ifademizin önüne getirdiğimiz e, ifade, yani mesela isim olsun, Ahmet ogląda dediğimizde Ahmet izliyor oluyor arkadaşlar. Onun dışında aynen devam edelim. My, yani biz izliyoruz dediğimizde nasıl uygulama yapacağız? My oglądać fiilini mastar halinde alıyoruz. Oglądamy dediğimizde de arkadaşlar biz izliyoruz anlamı doğar. Ve siz ifadesi oglądać yine aynı şekilde A ve Ç'yi silelim. Oglądacie yani siz izliyorsunuz manasına gelir arkadaşlar. Oni, one noktasında kafanız biraz karışabilir. Tekrardan söyleyelim. Erkek, iki erkek, iki bay ya da bir bay, bir bayandan oluşan ya da daha fazla kişiyi bu gruba dahil edebiliriz. Oni ifadesiyle temsil edilir. Oni yani ne diyelim buraya? Şöyle bir eşittir koyalım. Anya i Kamil diyelim. İ ifadesi burada ile ve anlamına gelir arkadaşlar. İle ve anlamına gelir. Anya i Kamil oglądać diyelim. A ve Ç'yi siliyoruz. Gelen ekimiz nedir arkadaşlar? A, yon. Oglądają dediğimizde de Anya ve Kamil, Kamil değil arkadaşlar. Lehçede Kamil olarak telaffuz edilir. İzliyorlar. Tabii ki ilerleyen derslerimizde bunu film vesaire değişikliklerin e, temelini, sebebini açıklayaraktan size detaylı bilgi vereceğiz. Ama şimdilik sadece şimdiki zamanı kullanmak ve sizin yaşamınızı daha pratik, kolay hale getirmek amacındayız. İzliyorlar. Yani aynı ifadeyi Anya ve Kamil izliyorlar yerine Oni oglądają diyebiliriz arkadaşlar. Oni oglądają. Burada değişmeyen bir ifade film mesela. Oni oglądają film. Oni oglądają kino. Oni oglądają başka ifade koyarsak maalesef e, durumdan dolayı değişime uğrayacağından fazla ileri gitmiyoruz. Kafa karışıklığına sebep vermek istemiyoruz.
One ifadesini yine Anya diyelim. I Hanya. Anya i Hanya oglądają dediğimizde arkadaşlar Anya ve Hanya izliyorlar. Ya da one oglądają dediğimizde de arkadaşlar yine aynı şekilde onlar izliyorlar anlamına gelir. Bu durum arkadaşlar diğer ifadelerde de kullanırsak bir araya baktığımızda mesela się ifadesi var arkadaşlar. Bunu da tabii ki açıklayalım size. Ja nazywać się ismine sahip olmak ya da Türkçe'de birebir adı nokta nokta olmak anlamına gelir. Ja nazywać A Ç fiilinin A Ç'sini siliyoruz. A ve M harflerini getiriyoruz. Ja nazywam się Hıdır dediğimizde arkadaşlar benim adım Hıdır demiş oluyorsunuz. Mesela sizin adınız e, Bülent olabilir. Ja nazywam się Hıdır ya da arkadaşlar altta bulunan olmak fiili. Olmak fiili. Bizim Türkçemizdeki birebir ım, im, um, üm ifadesine denk gelir. Yani burada ayrıyetten arkadaşlar jestem Hıdır dediğimizde ben Hıdır'ım. Yani benim diğer bir deyişle adım Hıdır demiş olursunuz. Bu ifadeleri aynı şekilde e, meslek dallarında da kullanabiliriz. Önceki derslerimizle bütünleştirdiğimiz zaman jestem ne demiştik arkadaşlar? Nauczyciel, erkek olduğumdan dolayı ne oluyordu? Jestem nauczycielem oluyordu. Eğer ben bir bayan olsaydım jestem mesela ne vardı? Sekretarka vardı. Jestem sekretarką şeklinde değişmesi gerekir arkadaşlar. Tam anlamıyla düzgün kullanabilmeniz için tabii ki bunların e, düzenli bir şekilde sık sık tekrarlanması gerekmektedir arkadaşlar. Yani bu e, olmak fiilinin şimdiki zamanda kullanımı budur. Tamam. Onun dışında arkadaşlar mam ifadesi sahip olmak, herhangi bir şeye sahipseniz mesela mam dom dediğinizde benim evim var ifadesi çıkar ya da benim e, ben eve sahibim ifadesi çıkar. Tamam, şimdi nazywam się Hıdır noktasında arkadaşlar değişimi sadece öndeki mastar haline her zaman uyguluyoruz. Bu geçmiş zamanda da böyledir, gelecek zamanda da böyle olacaktır arkadaşlar. Nazywam się Hıdır. Mesela spotykać się buluşmak anlamına gelir. Ty spotykać się nokta nokta diyoruz mesela.
Şimdi bu bağlaçlara henüz e, gelmediğimizden dolayı arkadaşlar detay e, vermiyoruz. Ama sekreterkę örneğindeki gibi Ania diyelim. Bunun da e, arada bir kısa bilgisini vermiş olalım. Ty ifadesinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Spotykać się diyoruz. A Ç'yi atıyoruz arkadaşlar. Aş ty spotykasz się. Normalde burada z arkadaşlar ile anlamına gelen lehçede z. Tabii ki detaylarını sonradan göreceksiniz. Şimdi sadece e, kullanım noktasında pratik bilgi olsun diye veriyorum. Z, Ania, A harfiyle biten ifadelerin hepsi z. Onlardan önce z ifadesi, ile ifadesi gelirse arkadaşlar A'ların hepsi on olur. Jestem nauczycielem ifadesinde gördüğünüz gibi aynı şekilde eril ve nötr e, ifadeler de M alır arkadaşlar. T ya da V diyelim. V spotykaczę cem, się z nauczycielem şeklinde arkadaşlar kısa bir bilgi vermiş oluruz. Siz de bu konu hakkında temel bilgiye ulaşmış olursunuz. Yani z ile dediğimizde arkadaşlar her zaman eril ve nötr, eril ve nötr ifadelerin sonuna m gelir. Dişil ifadelerin sonuna sonundaki a'larımız arkadaşlar ne olur? On olur. Kuyruklu a'ya dönüşür. Mesela ty spotykasz się z Anią. Mama diyelim. Z mamą. Mesela burada Magdalena diyelim. Aynı şekilde z Magdaleną. Sadece şahıslarda değil, bütün dişil ve bütün eril ifadelerde bu kural geçerlidir arkadaşlar. Spotykasz się nauczycielem. Şöyle bir bakalım. Şu kaç var? Şu kaç aramak demektir arkadaşlar. Szukamy olacak biz noktasında. Szukamy z tramvaj arkadaşlar. Tramvay, tramvay demektir. Sadece e, yazılışı biraz Türkçeden farklıdır. Szukamy z tramvajem dediğimizde mesela kaybolmuş bir arkadaşımızı tramvay ile arıyoruz. Daha doğrusu tramvaydayız. E, tramvayla geze geze arıyoruz e, manasını e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı şekilde arabayla arıyoruz diyelim. Samochód arkadaşlar, samochód araç, binek araç demektir, araba demektir. Samochodem eki gördüğünüz gibi M gelir ama en sondaki arkadaşlar şu üzeri virgüllü o'muz O'muzu barındıran ifadeler eğer ek alırlarsa U üzeri virgüllü O, U'dur arkadaşlar. Tekrardan hatırlayalım. E, direkt O'ya dönüşür arkadaşlar. Tamam. Bu bizim arkadaşlar istisnai fiillerimiz dışında e, dersimizin sonunda sizde istisnai fiillerin bir ekran görüntüsünü göstereceğim. Kuralımız budur arkadaşlar. Şimdi şunları silip ne yapıyoruz? Bu olumlu ifadeydi arkadaşlar. Olumlu ifade. Olumsuzunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Gram ifadesini alalım. Ben oynuyorum demek. Ben oynuyorum. Arkadaşlar lehçede bütün zamanlarda ifadenin başına niye getirdiğiniz zaman bu direkt olumsuzluk eki olur. Yani nie gram dediğimizde arkadaşlar şimdiki zamanda oynamıyorum demiş oluruz. Nie spotykamy się dediğimizde buluşmuyoruz anlamı çıkar. Nie jestem dediğimizde arkadaşlar değilim anlamı çıkar. Nie jesteś, nie jest, nie jesteśmy, nie jesteście, nie są ifadeleri de arkadaşlar değiliz, değilim, değilsin, değil, değiliz, değilsiniz, değiller anlamına gelir. Mam dediğimizde de arkadaşlar nie mam anlamı bende yok ya da sahip değilim. Şimdi şöyle bir ifade yapalım. Çı arkadaşlar, e, direkt de soru ifadesine geçelim. Niye ifadesinde olduğu gibi arkadaşlar herhangi bir ifadenin önüne tabii ki fiilden önce arkadaşlar çok önemli bir nokta. Çı ifadesi getirirsek soru yapmış oluruz arkadaşlar. Çı grasz dediğimizde oynuyor musun? Çı jesteś dediğimizde arkadaşlar mısın? Önüne nokta nokta getirelim. Mısın? Çı masz nokta nokta dediğimizde de bundan ya da nokta nokta var mı? Bunun ayrıyetten de sende nokta nokta var mı anlamına gelir. Tamam arkadaşlar. Olumluyu gördük. Olumlu ifade şimdiki zamanda ama sadece e, bütün ifadelerde aynı şekilde gider arkadaşlar. Şu şekilde biten A ve Ç. A ve Ç. A ve Ç'den önce arkadaşlar sonraki derslerimizde göreceksiniz. Bir ifade var. Ovaç ile biten fiiller aynı şekilde maalesef uygulanmaz. Aynı şekilde değişmez arkadaşlar. Tamam. Onun dışında e, Soru durumunu gördük ve olumsuz, negatif soru noktasında nasıl yapacağız arkadaşlar? Niye ifadesi çığdan sonra, yani soru ifadesinden sonra e, eklenmek durumundadır. Çı, niye, maş dediğimizde nokta nokta yapalım. Sen de nokta nokta yok mu anlamına gelir arkadaşlar. Çı, niye graş dediğimizde de arkadaşlar oynamıyor musun anlamı çıkar. Çı, niye mieszkać fiilini alalım arkadaşlar. Çı, niye mieszkać? Mieszkać fiilini onlara çevirelim arkadaşlar ve bayanlara çevirelim. Erkekler ve bayanlar noktasında herhangi bir değişim yok. Aynı ek alırlar. Nie mieszkają? Oturmuyorlar mı? Yaşamıyorlar mı? Ya da oturmuyorlar mı manasına gelir arkadaşlar. D'da yani miejscownik ifadesine henüz girmediğimizden dolayı detaylı bilgi vermiyorum ki e, aklınızda herhangi bir ilave soru işareti bulunmasın. Onun dışında arkadaşlar rozmawiać, czy nie rozmawiacie, nie rozmawiacie dediğimizde de konuşmuyor musunuz? Konuşmuyor musunuz ifadesi karşımıza çıkmış olur arkadaşlar. Onun dışında şimdi WordWall'a geçiyoruz arkadaşlar. WordWall'da, ha pardon, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar size istisnai fiilleri göstereceğim. İstisnai fiillerin uygulanışını zaten e, ekranda şimdiki zaman, geçmiş zaman ve gelecek zamanda ayrı ayrı göreceksiniz. Belli bir kurala göre maalesef değişmezler. O yüzden bu listeyi ezberlemek durumundayız arkadaşlar. Ekranımızı değiştiriyoruz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz ifadeler arkadaşlar. Mesela brać, almak anlamına gelir. Gördüğümüz gibi A Ç ile biter ama bizim kuralımıza uymaz. Gördüğünüz gibi değişik bir şekilde değişen ciąć, yani kuyruklu A ile değişen ifademiz kesmek manasına gelir. Ama şimdiki zamandaki değişikliği görüyorsunuz. Maalesef sondaki bir değişim söz konusu değil. Komple bir değişim var. Ciąć ifadesinde C ve I normalde bizim yüzde doksan beş doksan altıya uyan kuralımıza göre kalmak zorundaydı. Ama gördüğünüz gibi kendine özgü bir değişim noktasında noktasıyla karşılaşıyoruz. Ayrıyeten arkadaşlar bazı istisnai fiillerin yanlarında şimdiki zaman arkadaşlar bu ifade şimdiki zaman ifadesidir. Czas teraźniejszy şeklinde okunur. Czas przyszły gelecek zamandır. Czas przeszły ise arkadaşlar geçmiş zamandır. Gördüğümüz gibi şimdiki zaman ifadesi boş kalan arkadaşlar e, durumlarda gelecek zaman czas przyszły'daki durum aynı şekilde geçerlidir ama kesinlikle będę ifadesini kullanmıyoruz. Çünkü będę ifadesi sadece ve sadece gelecek zamana ait bir ifadedir. Dojść fiiline bakıyoruz arkadaşlar. Dojść e, varmak manasına gelir. Gördüğünüz gibi şimdiki zaman ifadesi yok. Dojdę ifadesini kullanmak zorundayız arkadaşlar şimdiki zamanda. Bakalım pomóc arkadaşlar, yardım etmek. Pomogę dediğimizde arkadaşlar hem şimdiki zaman hem de geniş e, geniş zaman ve gelecek zamanda kullanıldığını görüyoruz. Spiąć arkadaşlar. Spiąć nedir arkadaşlar? Bir şeyi bağlamak ya da tırmanmak manasına da gelir. Zepnę dediğimizde arkadaşlar hem şimdiki zaman hem geniş zaman hem de gelecek zamanda kullanılır arkadaşlar. Usiąść oturmak manasına gelir. Usiądę dediğinizde arkadaşlar şu an oturduğunuz ya da gelecek zaman kullandığı, kullandığımız zaman gelecek zaman ifadesinde önüne ya da sonrasına gelen ekler e, sayesinde hangi zamandan bahsettiğimizi arkadaşlar e, kolaylıkla anlayabiliriz. Yani burada püf noktası önüne ya da sonrasında gelen ifadeler. Mesela teraz dediğimizde teraz şimdi manasına gelir. Teraz usiądę dediğimizde şimdi oturuyorum diyorsunuz. Ya da za rok ifadesi gelecek yıl, bir sene sonra manasına gelir. Za rok usiądę dediğinizde de bir yıl sonra seneye oturacağım manası doğar arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine Wordwall'umuz A, çıt, aç, çı, taç arkadaşlar yazılışını şuraya yazalım. Okumak demektir. Czytać. Gördüğünüz gibi arkadaşlar okumak fiilinin çekimlerini m. Neydi arkadaşlar? Şöyle bir hatırlayabilirsiniz arkadaşlar. M. Biz arkadaşlar aynı şekilde biter. M, çıta, m. Yani bir ifadenin sonunda m, m, y ifadesini gördüğünüzde bu direkt Türkçemizdeki gibi okuyoruz. Uz ifadesi ile denktir. M çıta mı, V çıta ç, yani C, I, E ifadesi her zaman size denk gelir arkadaşlar. Siz anlamına gelir. On, ono, on, ona, ono, çı, ta, Size şöyle bir pratik bilgi verebilirim. Czytać fiilinin arkadaşlar sonundaki Ç harfini düşürdüğümüzde sadece üçüncü tekil şahısa denk gelmiş olursunuz. Czytają neydi arkadaşlar? Czytają. Ayon ile biten onlar idi arkadaşlar. Oni, one. Ben neydi? A Ç'nin yerine A M harfleri geldiği zaman ben, yani birinci tekil şahısımız oluyordu. Ya, çıtam, t, çı, taş. Bakalım doğru yapmış mıyız? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde uygulamanızı yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, WordWall'daki uygulamamızdan sonra bugünkü dersimizin sonuna gelmiş e, bulunuyoruz. Size ödev olaraktan, tabii ki görev olaraktan e, şu ifadelerin anlamlarını öğ-, size arkadaşlar ödev olarak şu ifadelerin anlamlarını öğrenmenizi ve cümle içinde, temel cümle içinde tabii ki kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sonraki dersimizde arkadaşlar geri kalan üç şimdiki zaman ifadesinden bahsedeceğiz. Daha doğrusu üç ifadeden birinden bahsedeceğiz. Bu şekilde dört dersimiz sadece ve sadece şimdiki zamana odaklanmış olacak arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Esenle kalın arkadaşlar.